Herkese hayırlı işler. Değerli arıcı arkadaşlar ve takipçiler. Bugün 8 Ocak 2025 öğleden sonra saat 15.30 ben arılarımı genel bir kontrole geldim. Şu an açık bir hava var. Durgun hava var. Rüzgar yok. Ne kadar sıcaklık var? 14 derece falan bir sıcaklık var. Arılarımız polen getiriyor. Büyük ihtimal çiğdemler açtı. Oradan getiriyorlar. Genel olarak hepsinde faaliyet tamam. Faaliyet var. Herhangi bir sıkıntı yok. Ölen kalan fire yok şu ana kadar. Daha önce ben üzerine mavi branda ve naylon koymuştum. Yağmura kara karşı kovanlar korusun diye. Taş da koydum lodos açmasın diye. Onlarda da tamam, herhangi bir sıkıntı problem görünmüyor. Arılarımın hepsi aktif. Kayıp fire yok dediğim gibi. Tabi dışkılama ihtiyacı içinde çıkmış olabilir arı. Uzun zamandır bir hafta 10 gündür hava kapalı, soğuk oluyor. 2 gündür böyle bir güzel hava var. Arı bunu değerlendiriyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ben daha önce suluk sistemini hazırlamıştım. Yağmur suyu bunlar. Bazı arılarda ne yapıyor? Su ihtiyacını gideriyorlar. Ne demek? Arı kışın zemher ayında da su ihtiyacı olduğu zaman çıkıp içebiliyormuş demek. Tabii ben bugün gelmişken arılarımdan bazılarını açıp bakacağım. Bunlar girerken, kışa girerken yoğunlardı zaten. Bal stokları iyiydi. Kek ve fondon da koydum. Fakat arı yoğunlukları fazla. Onu yediler yemediler kontrol edeceğim. Gelirken getirdim fondon kek. Bakacağım hızlıca. Çünkü öğleden sonra dediğim gibi 16'ya geliyor saat. Bir iki saat sonra hava soğuyacak. Hızlı bir şekilde bakacağım. Hangine bakacağım? Hepsine bakmayacağım. Sadece yoğun olan şüphelendiğim gıda takviyesi gereken arılarıma bakacağım. Hepsi şu an faaller. Hızlıca bakıp kapatacağım hemen. Bu arımızda geldiğim zaman önüne çok uçan arı vardı. Anası gençti bunun kışa girerken. Dolayısıyla biraz da arısı da yoğundu. Bakalım verdiğim kek fondon durumu ne olmuş. Bakalım. Evet, ben buna 1 kilo fondon 1 kilo kek vermiştim. Fondon uçurmuşlar. Sıfır. Kek sıfır. Şuradaki kekler de var. Dolayısıyla arı yemeye devam. Genç arı var burada çünkü yoğun arı dediğim gibi. Balı da vardı fakat arı yoğunluğu fazla olduğu için onu tüketmişler diyemem. Fakat <clears throat> verdiğim kek fondonu yemişler. Yoğun arı. Ben buna tekrar takviye yapacağım. Çünkü arının yemeğe ihtiyacı var. Bütün çıtaların her yerine dağılmış. Yani merkezi bir yerde arı şeyde değil yani.
Ne gezdiriyor ağzında. Salkımda falan değil arı. Arının hepsi aktif şu an. Hava da güzel. Enerji tüketiyor. Yemeye içmeye devam edecek arı. Ben hemen buna takviyesini yapacağım. Bu da 9 numaralı kışa girerken yoğun olan, nüfus yoğun olan bir arıydı. Ben buna ne yaptım? 1 kilo kek, 1,5 kilo kek vermişim hatta. Fondan da vermişim. Bakalım ne yapmış arı. Yoğun arı ne yapıyormuş verileni? 0. Çok az. 0, 0. 1 bölü 2. Arı dumanını attırmış verdiğim kekin fondanın. İçinde bunun bal da vardı. Nüfus çok. Doğan da olmuştur büyük ihtimal. Velhasıl kelam Ocak, Şubat, Mart. Ya açarız ya açamayız bu kovanı. Hemen ben bunun da takviye gıdasını veriyorum. Yani arıya bakılmaz, takviye gıda yapılmaz diye bir konu yok. Ölmemesi daha iyi bizim için her zaman. Önünde dursun, yemezse yemesin. Maşallah. Arı yoğunluğuna baksanıza. Her tarafa dağılmış arı. Ver yiyeceğim diyor. Ben de buyurun alın yiyin dedim. Fondanını koydum. Su ihtiyacı için de fondan. Keki de koydum. Daha önce de biraz vardı. Tamam, arımın iştahla yesin. %10 <clears throat> su var bunda. Su ihtiyacı için fondan yesin. Karnı acıktıysa da keki yesin. Velhasılı kelam yesin, içsin, keyfine baksın. Benden bu kadar. Şu an güneş battı batacak. 8 Ocak 2025 Çarşamba bugün demiştim. Sıcaklık 7 derece 8 derece fakat arımız gün içinde uçtu. İhtiyacını gördü. Polen getirenler de oldu. Ben biraz işim uzadı. Kek takviyesi, bundan sonra fondan takviyesi yaptım. Dedim giderken arıya son olarak bir daha bakayım. Şöyle bakıyorum mesela arımız hala dışarıda, yani içeride uçuşta önünde, kovanın önünde gezinen arılar var. Bu hepsinde var hemen hemen. Az veya çok. Şimdi ben lafı şöyle toparlayacak olursam ZMR ayındayız doğru. Fakat arımız uçtuğu için enerji tüketiyor. Tükettiği enerji var olan bal stoğundan yiyor. Önümüzde Ocak, Şubat, Mart. Burası Bursa Yenişehir. 3 ay daha kış ayı var. Bal stoğunu erken yiyor. Dolayısıyla ben kek fondan takviyesi her sene yaptım. Herhangi bir arı kaybım olmadı. Şunu demek istiyorum sonuç olarak. Yani bal stoğu olabilir. Kek fondan vermiş olabilirsiniz. Eski bir arıcı da olmuş olabilirsiniz. Arıcı arkadaşlardan dinlenilen konulardan dolayı var olan işte bal stoğunun yeterli olduğunu, kek fondunun yeterli olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat bu sıcak havalar oluyor. Dalgalı iklimler değişti çünkü. Velhasılı kelam arı balı, keki, fondun neyse erken yiyip Bazı şeysiz, yani gıdasız, stoksuz kalabilir. Bu da arı kaybına sebep olur. Neden olabilir? Çünkü dediğim gibi Ocak, Şubat, Mart 3 ay daha kış var önümüzde. Aman siz dikkat edin, arınıza bakın. Kimseye pek lafa inanmayın. İşi garantiye alın. Arımız ölmesin, emeğimiz boşa gitmesin. Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler sonuç olarak.